Geleceğin meslekleri neler olacak?
Şimdi yirmi birinci yüzyılda bunu çok anlatıyorum. Ee, şöyle bir durum söz konusu.
Hı hı.
Normalde bin dokuz yüz doksan doğum öncesi olanlar için e, Covid öncesinde öngörülen yaş yüz yedi idi Türkiye için.
Hı hı.
E, yurt dışındaki bazı ülkeler için yüz dokuzdu.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan doğum sonrasındakiler için de ise özellikle e, yüz on beş üstü gözüküyor. Yani bu Covid öncesi olan bir konum. Hatta işte bir sürü e, e, özellikle de komplo teorisi var. İşte yaşlıları özellikle yaptılar. İşte yok emeklilik maaşlarını ödememek için de bıdı bıdı öyle bir sürü konuşma geçiyor. Ama günün sonucunda insan yaşamı çok önemli bir noktaya gelecek. Çünkü altmış beş yaşta değil artık doksanlı yüzlü yaşlarda konum olduğu için insan yaşamının sürdürülebilirliği çok önemli bir noktaya geliyor. O yüzden bir, psikoloji, sinir bilim, eğitim, tıp, eczacılık başta olmak üzere diş hekimliği, diş hekimliği çok önemli. Özellikle yaşlılık için çok çok önemli. Ve yeni ismiyle biyoteknoloji, içine genetiği bulunduran, akıllı tarımı bulunduran alan çok büyüyecek. Yapılan çalışmalarda en fazla bin dokuz yüz doksan sonrasındaki en büyük değişim bu. iki bin üç ve iki bin sekiz yılında da büyük bir değişim oldu.
Hı hı.
Covid'den sonra özellikle dünya ticaretinin yüzde yetmişi insan yaşam bilimleri, sağlık bilimleri alanında yürüyor olacak. Bu önemli konulardan biri. Yapay zeka da bu alana çalışacak. Eğitim de bu alana çalışacak. Sosyal bilim de bu alana çalışacak. İşte sosyal bilimciler, antropologlar, sağlık antropolojisi, sağlık sosyolojisi üzerine çalışacaklar.
Hı hı.
Örnek. Psikologlar, psikologların üçte biri e, insan sağlığı, insan paranoya, şizofreni, kaygı gibi bozukluklar üzerinden çalışırken psikolojinin üçte ikisi insan yaşamında ruh sağlığının, mindfulness dediğimiz yüksek farkındalığın arttırılması için çalışıyor olacak. Öğrenme üzerine çalışacak. Mesela ben öyle çalışan bir hocayım. Yani daha proaktif çalışmayı tercih ediyorum kriz çalışmak yerine. Yani öğrenciyi öğreterek, krizi değil de daha çok öğreterek proaktif yaklaşımdan yanayım.
Hı hı.
Biyoteknoloji içinde işte sağlık, çevrenin olduğu alanlar çok büyüyecek. Bu alanlarda büyük gelişim olacak. İnanamayacağınız derecede. Geriye kalan yüzde üç ile beş arasında kalan kısım Özellikle sosyal bilim içinde tarih, işte e, özellikle e, sosyoloji eğer böyle bu alana doğru kaymazsa gibi alanlara doğru oluşacak. E, bu sosyal bilim alanlarında büyük bir küçülme var. O yüzden YÖK de bu konuda çok ciddi hazırlık yapıyor.
Hı.
Bütün üniversitelerin bölümlerini tekrar revize etti. Sanatta çok büyük bir azalma var. Sanat gerçek anlamda ilgi azalıyor.
Hı.
Özellikle bu dijital alandaki yapılanmayla değişim var. Ama özellikle gördüğümüz şu ki e, kimya mühendisliği, e, elektrik, elektronik, mak- makine mühendisliği alan olarak kalıyor. Bunlar da aşağı yukarı mimarlıkla beraber koyduğumuzda yüzde otuz otuz beş civarında oynamış oluyor. O yüzden e, şu anda bütün üniversiteler müfredatlarını değiştiriyor, içeriklerini değiştiriyor. Online eğitim çok yoğun olarak devreye girecek. Üniversiteler uzun süredir bu online'ı on yıldan fazladır konuşuyorlar ve Covid bu olayı hızlandıracak.
Hı. Hı hı.
Üniversitenin ilk iki yılındaki dersler özellikle online alınacak muhtemelen ve üniversite hocaları daha çok öğrencileriyle beraber Ar Ge yapan, insanlık için büyük patentler oluşturan projeler yapan alanda çalışıyor olacak. O yüzden bu önemli bir konu. Amerika'da özellikle Türkiye'de bu anlamda Türk çocukları daha şanslı. Amerika'da bütün eğitim paralı ve üstelik de öğrenci özellikle de öğrenci kredileri çok artmış durumda. Bu nedenden dolayı Amerika'da bir sürü üniversite kapanacak. Bunlar online'a geçecek. Özellikle lise dönemlerinde ek derslerde belki bir takım değişiklikler, büyük değişimler olacak. Ama okul öncesiyle okulun, ilkokulun ilk dört senesi çok kıymetli. Bunun yüz yüze bir eğitime ihtiyacı var. Çünkü çocuk soyut kavramla somut kavramı bilemediği için bu anlamda mutlaka bir öğretmenin mentorluğuna, bir öğretmenin kolaylaştırıcılığına, etkisine, öğretme becerisine ihtiyacı oluyor olacak.
Hı hı.
O yüzden dünya çok değişecek. Eğitim, yaşam boyu eğitim çok büyüyecek. Öğrencilerimizin artık olmazsa olmazı iki şeyi var. Birincisi İngilizcelerinin çok iyi olmasını sağlamak. Gerçekten ana dilleri kadar iyi hale getirebilmek. Kendi ana dilleriyle beraber e, İngilizceyi çok iyi kullanıyor olmaları lazım. İkincisi ise özellikle geçen gün bir videoda paylaştım. Elon Musk e, özellikle kendi şirketi için aradığı dil, e, diller var. Python başta olmak üzere C plus plus gibi e, der, e, özellikle bilgisayar dilleri konusundaki yetkinliklerini artırıyor olması lazım. O yüzden bu anlamda e, eğitim tekrardan yapılanacak. Mutlaka geleceğin mesleklerinin en önemli ama en önemli yetkinliği şu olacak. Gülşah Hocam, bu çok önemli. İngilizcesi bunun agile learner, yani çevik öğrenici olmamız lazım. Her şeyi çabuk öğrenen, yani direnci yüksek, çok çabuk kavrayan bir yapı içinde oluyor olmamız lazım.
Pratik zekaya sahip olmak lazım.
Evet. O yüzden bizim öğrencilerimiz çok şanslı. O yüzden bizim çocuklar çok çabuk bu anlamda yetkinler.
Hı hı.
Hani her türlü yeni teknolojiye çok hızlı adapte oluyorlar gençler. Gerçekten çok çevikler, çelikler, dayanıklılığı çok fazla. O yüzden yirmi birinci yüzyılda biz öğrenmeyi öğretmeyeceğiz. Çabuk ve doğru